Bahçeköy'e geldik arkadaşlar.
Gibi oluyor. Neresi?
Arkadaşlar bu biberlerden iki kavanoz biber yaptım. Daha da döküyor. Turşu yaptım arkadaşlar bunlardan. Çok güzel. Bunlar acı arkadaşlar. O kadar çok acı değil. Hala çiçekte. Arkadaşlar isteyince de saksıda oluyor. Öncekinde yoktur arkadaşlar. Güzel açmış biraz da. Buna var kapalı arkadaşlar. İki tane de çiçeğim. Böyle bakın. Gel. Bu arkadaşlar siyah biber. Bu reyhan. Bakın arkadaşlar. Böyle çöpleri atmıyorum. Bunları da organik şey yapıyorum arkadaşlar. Bakın. <laughs> Görüyorsunuz. Çiçekler çok güzel. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bunu İran'da arkadaşlar verdi. İran şekeriymiş bu. Bakın. İlk kez görüyorum. Daha yakından bakın. Hafif tuzlu gibi arkadaşlar. Beraber açalım şimdi. Arkadaşlar şuradan bakın. Şöyle açılıyor, sıyrılıyor.
Bakın bu şekilde açılıyor. Erik ekşisi gibi arkadaşlar. İran'da kıslar verdim. Kıslar. Arkadaşlar fesleğenleri topladım, yıkadım. Böyle büyük yapraklar alıyorum. Bunları makarnada kullanmak için. Şimdi bunları ipe dizeceğim, kurutacağım. Siz de deneyin. Kışın çok güzel oluyor. <laughs> Makarnalar katıyorum. Bu şekilde dizeceğiz arkadaşlar. Tarhanayı yaptım arkadaşlar. Salçam hazır. Oldu sayılır. Bugün bunu da kaldıracağım. Bakın domates kurularım. Ondan video çekemiyorum bugünlerde. Sürekli bunlarla uğraşıyorum. Böyle çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bunlar biraz daha oldu sayılır. Şunları da atalım buraya. Camlar da daha güzel kuruyor arkadaşlar. Ondan cam koyuyorum. Ben gölgede kurutuyorum. Bakın. Bunu alalım. Bu önceki kuruttuklarım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bunlar domates kuruları. Kuruttu. Salçadan çıkardıklarımı atmadım. Onları renk yapacağım. Bunlar da biber. Bu şekilde hazırlıyorum. Bakın. Biberlerimi kurutuyorum. Köyden getirdiklerimizi bu şekilde karşıya da koydum. Bakın üstünde de dolmalık biber. Çalışmaya devam arkadaşlar. Boş durmuyorum. Bakın bu şekilde makarnalara, pizzalara kuru şekilde koyacağım. Bunları arkadaşlar kurudu mu ben dolaba kaldırıyorum. Bakın. Bunları da kendim yaptım. Sürekli uğraşıyorum kışlık için. Kışlıkları hazırlamaya devam. Turşular da yaptım. Onlar bir ara çekeriz. Hatta size salatalık turşusunu yap, yaptığımı gösteririm. Bakın. Bakın bu.
Çallı Denizli İbrahim Çallı'nın şeysi resmi arkadaşlar buraya koydum. Bakın bu şekilde yapıyorum. Bunda da çekirdek. Saksılardaki biberlerim kurumaya başladılar. Bunları buraya koydum. Bakın. Bunlar da biberlerim. Kışlık hazırlıyorum. Şu yukarıdaki dolma biber. On limonu. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar kuruyunca alacağım, yerlerine koyacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.